Tektaş Allah'ın emri Nizam abi, olmazsa olmaz.
Değil mi?
Şimdi bütçemiz ne?
Ya limit dolu. Banka kredi açmaz. Tefeci Sado'nun kapısına dayanırım olmadı. Ya Sabiha'ma feda olsun.
Adam bu ya. İşte böyle böyle düzelteceğiz bu ilişkiyi Nizam abi, hadi.
Değil mi?
Ee, giyim kuşam da yerinde olacak tabii. Madem yengemin aklı erek yalıya kamaşıyor, götür birkaç numune ilmek ilmek girelim kanına Nizam abi. Hediyenin başkenti iç çamaşırı abi. Elini korkak alıştırma.
Üstüme çıksaydın Cengiz.
Sokma Nizam, acelem var. Cengiz abi, emaneti düşürdün emaneti. Emanetin kaldı ya. Emanetim ben de Cengiz abi. Nizam abi, ara yengeyi iki saate bu iş tamam. Hadi.
Hediyeler de çiçek oldu Alican abi.
Ha, hepsi burada.
Sen koltuğun altı mı sökük?
Biraz.
Ya öyle şey olur mu abi ya? Yengeyle buluşmaya gidiyorsun, kol altı sökük. Al şunu giy.
Sen ne yapacaksın?
Beni boş versen giy şunu.
Neyin peşindesin lan?
O bir şey değil ya. Onu kafaya takmasan. Babaannem nazar değmesin diye takmış onu.
Ee, oldu mu?
Oldu. Aman abi bak gözünü seveyim. Beyaz Atatürk taktırmıyoruz. Ben böyle bazen sert yapacağım, bazen damar yapacağım. Bozma bizi, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Oğlum vallahi çok heyecanlıyım lan.
Merak etme, yengenin kalbinden duman çıkarttıracağız, duman.
Kalbine çok da şey yapmayın.
Tamam yapmayız sen merak etme.
Bir konuşsana.
Deneme. Deneme.
Hakikaten çalışıyor. Haydi. Hoş geldin Sabiha'm.
Hoş bulduk. İyi gördüm seni.
Ben de seni Sabiha'm.
Ya biraz kilo aldım. Pazartesi diyete gireceğim.
Tam zamanı. Tam zamanı Nizam abi, ver inceden bize.
Diyete gireceksin demek Sabiha'm. Sığabilecek mi bari?
Mal lan bu, tam yeşi başı gövel ördek ya. Sen benim dediklerimi tekrar et Nizam abi. Sen yokken soldu gökyüzü be Sabiha.
Sen yokken soldu gökyüzü be Sabiha.
Hiçbir şeyin anlamı yok sensiz.
Hiçbir şeyin anlamı yok sensiz.
Sensiz doğan güneşin ben.
Sensiz doğan güneşim ben.
Düş ya.
Sensiz doğan güneşim ben.
Evet Nizam.
Düşmanıyım Sabiha.
Ne oldu lan, duyulmuyor mu? Düşmanıyım Sabiha.
Sensiz doğan güneşin ben.
Düş Sabiha'yım
Sensiz doğan güneşin ben.
Sabiha.
Sensiz doğan güneşin ben tamamına koyayım Sabiha.
Da var.
Damar!
Nizam delirdin mi sen?
Evet delirdim. Sensizlik delirtti beni.
Evet delirdim. Sensizlik delirtti beni Sabiha.
Sonra hediyelere geçti Nizam abi.
Sana hediyeler aldım. Hem kuyumcudan hem çamaşırcıdan.
Ya.
Ya. Bir de zemini kaplatalım diyordun ya. Küçük bir numune de aldım. Beğenirsen zemini kaplatacağım.
Sahi mi Nizam?
Sahi ya.
Çamaşırcıdan bana yün içlik mi aldın Nizam? Kuyumcudan çeyrek mi aldın Nizam?
Yok vallahi tam taş almıştım Sabiha.
Ne güzel. Zemini neyle kaplayacağız? Gazete. Gazeteden başka bir şey yok Nizam. Gazete mi sereceksin altıma Nizam? Suluk, bir de yemlik al. Ha? Adımı da Maviş koy. Olsun bitsin Nizam.
Vallahi bir karışıklık olmuş.
Sus! Sakın bir daha bana bir karışıklık olmuş deme. Düğün salonunda evleneceğiz dersin. Çay bahçesi çıkar. Bir karışıklık oldu Sabiha. Üstüme dost tutarsın. Bir karışıklık oldu Sabiha. Yeter.
Saçmalama Sabiha. Ben senin üzerine gül koklamam. Bak telefonum bile kışla gibi.
Abi yapma.
Bir tane kız numarası yok.
Ay! Ay senin Allah cezanı versin Nizam.
Sabiha'm bir karışıklık oldu. Vallahi ben giymiyorum.